Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kazakistan'dan Türkiye talimatı. Değerli izleyenler, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, ülkesinde faaliyete geçirilmesi planlanan nükleer santral için Türkiye'nin Akkuyu Nükleer Santrali tecrübesini detaylı inceleme talimatı verdi. Tokayev, Cumhurbaşkanlığı Sarayı Akorda'da Yüksek Reform Konseyi üyeleriyle bir araya geldi. Halihazırda dünyada Kazakistan dahil yaklaşık yirmi ülkenin nükleer santrali inşa etmeyi değerlendirdiğini kaydeden Tokayev, nükleer enerji, toplam düşük karbonlu elektriğin üçte birinden fazlasını üretiyor. Nükleer enerjinin geleceğine yönelik çeşitli faktörlere bağlı belirsizliğin payı oldukça yüksek olmasına rağmen, mevcut enerji krizi ve enerji fiyatlarındaki istikrarsızlık bağlamında barışçıl atom kullanımının birçok ülkenin gündeminde olduğu aşikar dedi. Tokayev, bu kapsamda gelecek nesiller arasında nitelikli uzman tabanının oluşturulması gerektiğini vurguladı. Ayrıca Türkiye'nin Akkuyu Nükleer Santrali'nin inşasındaki tecrübesini ayrıntılı inceleme talimatı verdi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.